Evet sevgili gençler, yaş problemleri 24. örnekteydik. Bir babanın yaşı, şöyle yazalım, 27'ymiş. İki çocuğunun yaşları toplamı 9'dur. İki çocuğun yaşları toplamı da 9'dur. Kaç yıl sonra, x yıl sonra olsun, baba x yaş artarken iki çocuğun yaşları toplamı 9 olduğu için bu hataya düşmeyelim. Sadece artı x dersek hataya düşeriz. İki çocuğun, her bir çocuk x x arttığı için 2x artacak. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşının toplamının 2 katı olur. Yani çocukların yaşının toplamının 2 katı olur. Düzenleyelim. 27 artı x, 18 artı 4x. X'i bu tarafa alırsak 3x olur. 18'i karşıya alırsak 9 olur. X eşittir 3 olur. Cevabımız 24. soruda B seçeneğinde. Evet, bir baba. Evet, bir baba var. İki çocuğunun yaşları toplamından 35 yaş büyüktür. İki çocuğunun yaşları toplamına x dersek baba çocukların yaşları toplamından 35 yaş büyükmüş. 2 yıl sonra, şimdi bu şimdiydi. 2 yıl sonra ne olur? Baba x artı 37 yaşında olur. İki çocuk ise her bir 2 yıl artacağı için x artı 4 toplamı, iki çocuğun yaşlarının toplamı. Bakın bu x çocuğun yaşı değil. İki çocuğun yaşları toplamı. O zaman toplam 2, 2, 2 çocuktan dolayı 4 artacak. Neymiş? 2 yıl sonra ise babanın yaşı oğullarının yaşlarının toplamının 2 katına eşit oluyormuş. Bunun 2 katına eşit oluyormuş. X artı 37 eşittir 2x artı 8. X olur. 8'i karşıya geçirirsek 29 olur. Babanın bugünkü yaşının kaç olduğunu bulunuz. Babanın bugünkü yaşı x artı 35'ti. Eğer 30 olsaydı 65 olurdu. 64 olur cevabımız 25. soruda E seçeneğinde. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından 33 büyüktür. İki çocuğunun yaşları toplamına x dersek yine bundan 33 büyükmüş. X artı 33. 3 yıl sonra. 3 yıl sonra. 3 yıl sonra baba x artı 36 yaşında olur. İki çocuğun yaşları toplamı tabii 3 yıl sonra 6 artacak. Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katı olacağına göre, yine benzer bir soruymuş. 2 katı olacağına göre baba bugün kaç yaşındadır? Babanın bugünkü yaşı yani şurası sorulmuş.
X artı 36 eşittir 2x artı 12. X buradan 12 çıkardığımız 36'dan 24 olur. Bu x 24 ise eğer toplamı da ne yapar? 53, 57 mi yapar? Evet, 57 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından, iki çocuğunun yaşları toplamı x olsun. İki çocuğun yaşları toplamından 19 fazladır. Evet, 19 fazladır. 5 yıl önce. Şimdi bu şimdi 5 yıl önce. Annenin yaşı 5 yıl önce bir bakalım. Anne 5 yıl önce x artı 19'dan 5 çıkardığımızda x artı 14 yaşındaydı. Çocukların yaşları toplamı 5 yıl önce dediğine göre, burada bakın dikkat edin. Çocukların yaşları toplamı her birinden 5 yıl geriye geleceği için 10 yıl eksilecek. Bu annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 4 katı olduğuna göre bunun 4 katıymış. X artı 14 eşittir 4x eksi 40. X'i bu tarafa alırsak 3x olur. 40 bu tarafa artı olarak geçer. 54 olur. X buradan ne yapar? 18 yapar. Bugün diyor büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Biz x ne demiştik? İki çocuğun yaşları toplamı 18'miş. Şimdi iki çocuk, büyük çocuk, küçük çocuk var. Burada ikiz olsaydı eğer bunlar yaşları 9 9 olurdu. En az kaç yaşındadır dediğine göre en fazla deseydik mesela birine 1 yaşında, birine işte 18 olduğuna göre 17 yaşında gibi böyle bir şeyler söyleyebilirdik. Ama burada en az dediğine göre birbirine mümkün olduğu kadar yakın olacak. O zaman bundan bir yaşı alıp buraya eklersek bu 8 yaşında olur, bu da 10 yaşında olur. Büyük çocuk en az 10 yaşında olabilir. Daha da az olamaz çünkü 9 9 eşitlenir o zaman. Evet, iki kızı olan bir babanın bugünkü yaşı, baba iki kızı varmış. Kızlarının yaşları toplamının iki katıdır. Kızların yaşları toplamı x dersek baba bunların iki katıymış. 4 yıl sonra baba 2x artı 4 yaşında olur. Kızlar iki kızı olduğuna göre iki kızın yaşları toplamı 4 yıl geçtiğinde 8 yaş artacak. 4 yıl sonra babanın yaşı kızların yaşları toplamından 14 fazla. 4 yıl sonra kızların yaşları toplamından 14 fazla olacağına göre babanın bugünkü yaşı şu sorulmuş kaçtır diye. O zaman x'i bu tarafa alırsak x olur. 4'ü karşıya eksi olarak geçirirsek buradan 4 çıkar 10 olur. 8 de burada var. 18 olur. 2x soruluyor bize. 2x o zaman ne yapar? Buradan 18 2 ile çarparsak 36 olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet.
Anne ile 3 çocuğunun yaşları toplamı 61'dir. Anne varmış. 3 çocuğun yaşları toplamı varmış. Şimdi biz 3 çocuğun yaşları toplamına x dersek çocukların yaşları toplamı sorulmuş. Anne 61 eksi x yaşında olur. 3 yıl sonra, 3 yıl geçince burası ne alır? 64 eksi x. 3 yıl geçtiği zaman burası da 3 çocuk olduğuna göre 9 yaş artar. Bu olacakmış. 3 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katının 2 eksiği olacaktır diyor. O zaman düzenleyelim. 64 eksi x eşittir 2x artı 18, 2 çıkarırsak 16 yapar. Evet. X'i bu tarafa alırsak burası 3x olur. 16 karşıya eksi olarak geçer. Ne yapar? 54, 6, 48 yapar. X 3'e bölersek ne yapar? 16 yapar. X 16'ymış. Bize ne sormuş? Çocukların yaşları toplamı kaçtı? Biz zaten buna çocukların yaşları toplamına x demiştik. Çocukların yaşları toplamı neymiş? 16'ymış. Evet. Bir anne ile kızının bugünkü yaşları farkı 30'dur. Anne ile kızının bugünkü yaşları farkı, kız var ve bir de anne var. Şimdi şöyle düşünelim. Kız x yaşındaysa ve yaşları farkı 30 ise demek ki anne bundan 30 yaş daha büyük olacak. Kız kaç yaşındaysa anne 30 yaş daha büyük olacak. 5 yıl önce annenin yaşı, 5 yıl önce kız x eksi 5 yaşındaydı. Anne ise x artı 25 yaşındaydı. 5 yıl önce diyor, annenin yaşı kızının yaşının 4 katı olduğuna göre, annenin yaşı kızının yaşının 4 katı olduğuna göre 4x eksi 20 yapar, x artı 25 yapar. Bu tarafa alırsak 3x olur, 20 artı olarak geçer 45 olur. X buradan 15'tir. Kız şimdi 15 yaşında. Anne de şu anda 45 yaşındadır. Onu bulduk. 2 yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kaç olur? 2 yıl sonra o zaman ne olacak? Kız 17 yaşında, anne de 47 yaşında olacak. Toplamı da ne yapar? 57, 64 yapar. 2 yıl sonraki yaşlarının toplamı. Selma ile annesinin şimdiki yaşları farkı 26'dır. O zaman şunu anlıyoruz. Selma var, annesi var. Selma x yaşındaysa yaşları farkı 26 olduğuna göre annesi Selma'dan 26 yaş daha büyüktür. 4 yıl sonra Selma x artı 4, bazen teknik böyle aksaklıklar oluyor. Kusurumuza bakmayın. Selma 4 yıl sonra x artı 4 yaşında, annesi ise x artı 30 yaşında olacak. Selma'nın yaşının 3 katı, Selma'nın yaşının 3 katı annenin yaşına eşit olacaktır. Annenin yaşına eşit olacaktır. Selma'nın annesinin şimdiki yaşı kaçtır? Şurayı soruyor yani. O zaman düzenleyelim. 3x artı 12 eşittir x artı 30.
X'i bu tarafa alırsak burası 2x olur. 12'yi karşıya geçirsek 18 olur. X buradan 9 olur. 26'nın üzerine 9 eklersek ne yapar? 35 yapar. Selma'nın annesinin şimdiki yaşı 35'miş. Babanın yaşı iki çocuğunun oğlunun yaş farkının 5 katıdır. Şimdi iki çocuğunun yaş farkı x olsun. Babanın yaşı 5 katıymış bunun. 13 yıl sonra babanın yaşı 5x artı 13 olur. Çocukların yaşı farkı, dikkat edin, yaş farkı arada değişmez. Çünkü ikisi de aynı oranda artacağı için yaş farkı değişmeyeceği için 13 yıl sonra yine ne olur? Çocukların yaş farkı x olur. 13 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 4 katının 23 fazlasına eşit olacaktır. Evet, şimdi düzenleyelim. X buradan olur. 13 karşıya geçerse 10 olur. Buna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Bugünkü yaşı 5x'ti babanın. X 10 olduğuna göre babanın şimdiki yaşı ne olur? 50 olur. Ahmet ve Faruk'un, Ahmet var bir de Faruk var. Yaşları farkı ile, hatta tek şey yapsaydık, Ahmet ve Faruk'un yaşları farkını şöyle gösterelim. X olsun. Bir de Ayşe varmış. Ayşe'nin yaşının toplamı 38'dir. O zaman bunların yaş farkı X ise Ayşe'nin yaşı 38 eksi X olacak. Buna göre kaç yıl sonra Ahmet ve Faruk'un yaşları farkı ile Ayşe'nin yaşının toplamı 51 olur. Şimdi belli bir yıl geçecek ama bunların yaş farkı değişmeyecek. Ama Ayşe'nin, tabii bu Y yıl olsun, Y yıl sonra ne olacak? Ayşe'nin yaşı bu kadar artacak Y ama. Ama bu yaşları farkı olduğu için yaş farkı değişmeyecek ve bunların toplamı diyor 51 olacaktır. Şunlar birbirini götürür. 38 karşıya geçerse ne olacak? Burası aslında 13 olacak. Burada dikkat etmemiz gereken, şu anda bunların yaş, Ahmet ve Faruk'un yaş farkıyla Ayşe'nin yaşının toplamı 38 olacak ya. Kaç yıl sonra diyor Ahmet ile Faruk'un yaşları farkı değişmeyeceği için 38'den 51'e 38'den 51'e artış sadece Ayşe'nin yaşındaki artıştır aslında. Doğrudan doğruya aslında burada bir hile yapılmış. Ahmet ve Faruk'un yaş farkı değişmeyeceğine göre 38'den 51'e çıkıyorsa bu 13'lük fark Ayşe'nin yaşındaki artıştır. Ayşe'nin yaşının toplamı 51 olur demiş. Kaç yıl sonra? 13 yıl sonra olur. Yaşları 10 ve 20 arasında birer tam sayı olan iki öğrencinin yaşlarının toplamı, yaşlarının, şimdi iki öğrenciden birinin yaşı x olsun, diğerininki y olsun. Mesela yaşların toplamı x artı y ise yaşlarının farkı da x eksi y'dir. Ne olacakmış? Yaşların toplamı yaşların farkının 5 katı olacakmış. Bunun 5 katı olacakmış. X artı y eşittir 5x eksi 5y olur.
X'i bu tarafa alırsak 4x olur. 5y'yi bu tarafa alırsak 6y olur. Sadeleştirirsek 3y eşittir 2x olur. Şimdi böyle sorularda şimdi bakıyoruz. Şöyle demiştik. Y 2'nin bir katıysa x de ne olacak? 3'ün bir katı olacak. Şimdi o zaman demek ki x yaşındaki kişi daha büyük, y yaşındaki kişi daha küçüktür. Çünkü bu 2K, bu da 3K'dır. Şimdi 10 ile 20 arasında olacağına göre bunlar K ne olabilir ona bakalım. Şimdi 5 olsaydı burası 10 olurdu, burası 15 olurdu. Ama 10 ile 20 arasında denilmiş. Bakın 10 ile 20 arasında 10 olamaz. 10 ile 20 arasında olacak. O zaman K en düşük 6 olabilir. En fazla da 6 olabilir. Zaten daha fazlası olmaz. Çünkü 6 olduğunda burası 12 olur. 6 olduğunda burası 18 olur. 10 ile 20 arasında olduğu için 6'dan başka seçeneğimiz yok zaten. Bu iki öğrenciden büyük olanı kaç yaşındadır denilmiş. Büyük olanı 18 yaşındadır. 10 yıl önce annenin yaşı, şimdi anne var, bir de kızı var. 10 yıl önce annenin yaşı kızının yaşının 6 katıydı. Kızı 10 yıl önce x yaşındaysa anne ne oldu? 6x yaşındaydı. Şimdi 10 yıl önce böyleyse şimdi 10 yıl geçmiş üzerinden 6x artı 10 olmuş. Kızının yaşı da x artı 10 olmuş. Şimdi 10 yıl bir de sonrası verilmiş. 10 yıl sonra. 10 yıl sonra ise biz şimdiyi bulduk. Bir de 10 yıl sonrayı bulacağız. Buradan da 10 yıl daha geçerse burası 6x artı 20. Burada x artı 20 olacak. 2 katı olacakmış annenin yaşı kızının yaşının. O zaman düzenleyelim. 6x artı 20 eşittir 2x artı 40. Burası 4x eşittir 20 yapar. X buradan ne yapar? 5 yapar. Buna göre annenin bugünkü yaşı. Biz şimdiki yaşı annenin burasıydı. Bakın dikkat edin. Sakın ha şurada hemen 6x deyip oradan 5 ile çarpıp 30 demeyeceğiz. Zaten şıklarda da yok. 5 olursa 5 kere 6 30 yapar. 10 daha ne yapar? 40 yapar. 35. soruda cevabımız E seçeneğinde. Evet. Şimdi Lale varmış. 4 değil ama Lale. Batuhan varmış. 5 yıl önce 5 yıl önce Lale'nin yaşı Batuhan'ın yaşının 3 katından 2 fazladır. Batuhan'ın yaşına x dersek 3 katından 2 fazlaymış. Şimdiye gelelim. Şimdi 5 yıl önce böyleyse 5 yıl geçti. Bu 3x artı 7 yaşında oldu. Batuhan da x artı 7 yaşında oldu. Niye 7 yaşında olsun? X hemen buraya 7 görünce buraya da 7 dedik. 5 yıl geçti aradan.
Şimdi bu 5 2'den dolayı 5 arttığında 7 oldu. Burası ise x artı 5. Şimdiye geldik. Bir de ne varmış? 5 yıl sonra varmış. 5 yıl sonra. Ne olur? Bu 3x artı 12 yaşında olur. Batuhan da x artı 10 yaşında olur. 5 yıl sonra ise Lale'nin yaşı Batuhan'ın yaşının, Lale'nin yaşı Batuhan'ın yaşının 3 bölü 2 katı oluyormuş. Şimdi çapraz çarpımı yaparsak 6x artı 24 eşittir 3x artı 30. Şuraya doğru alalım. 3x bu tarafa geçerse sadece 3x kalır. 24 karşıya geçerse 6 kalır. X buradan ne alır? 2 olur. Neyi soruyor? Buna göre diyor Lale ile Batuhan'ın bugünkü yaşları toplamı. Bugünkü yaşları şunlardır. Şunun toplamını soruyor yani. 3x x daha 4x artı 12'yi soruyor. X 2 bulduk biz. 2 kere 4 8 yapar. 12 daha ne yapar? 20 yapar. Bunların yaşları toplamı. Evet. Emre'nin şimdiki yaşı, Emre varmış. Emre'nin şimdiki yaşı x olsun. 8 yıl önceki yaşı da ne olsun? X eksi 8 olsun. Şimdiki yaşı 8 yıl önceki yaşının 5 bölü 3 katıdır. 5 bölü 3 katıdır. O zaman 3x eşittir 5x eksi 40 yapar. 2x eşittir 40 ise ne yapar? X buradan 20 yapar. Buna göre Emre şu anda bugün 20 yaşındaymış. Emre'nin 13 yıl sonraki yaşı, şimdi 20 yaşındaysa 13 yıl sonraki yaşı Emre'nin kaç yapar? 33 olur. Cevabımız D seçeneğinde. 6 bir kişi varmış. 6 yıl sonraki yaşı, şimdi şöyle diyelim, X yaşında olsun bu kişi. 6 yıl sonraki yaşı X artı 6 olur. 4 yıl önceki yaşı, 4 yıl önceki yaşı ise X yaşında şimdi X eksi 4 olur. 6 yıl sonraki yaşı, yani şu yaş X artı 6, 4 yıl önceki yaşının 4 yıl önceki yaşının 6 katı olan bir kişi, 6 katı olan bir kişi bugün kaç yaşındadır? Evet, şimdi 6 yıl sonraki yaşı 4 yıl önceki yaşının 6 katıymış. X artı 6 eşittir 6x eksi 24. Buradan 5x olur. 24 buraya artı olarak geçer. 30 olur. X 5'e bölersek 30'u ne yapar? 6 olur x. Buna göre demiş bugün kaç yaşındadır? Bugünkü yaşına zaten biz x demiştik. Bugün 6 yaşında olur. Bir annenin yaşı 5 yıl önce çocuğunun yaşının 4 katıydı. 5 yıl önce çocuğu varmış bunun. Çocuğunun yaşının 5 yıl önce 4 katıymış. O zaman şimdiye gelelim. Şimdi anne 4x artı 5 yaşında, 5 yıl geçti. Çocuk da x artı 5 yaşında. Annenin şimdiki yaşı 33 olduğuna göre 33'müş. O zaman 5 karşı eksi olarak geçer. Ne yapar? 28 yapar. X buradan 7 olur. Çocuğun şimdiki yaşı kaçtır diye. Çocuğun şimdiki yaşı biz x artı 5 demiştik. 7 5 daha ne yapar? 12 olur çocuğun şimdiki yaşı. Evet. Nuri ile Erhan'ın bir Nuri varmış, bir de Erhan varmış. Erhan'ın bugünkü yaşları toplamı 34'tür. Şimdi Nuri bugün kaç yaşında dediğine göre x diyelim. Buna da 34 eksi x diyelim. Nuri'nin 5 yıl önceki yaşı, Nuri'nin 5 yıl önceki yaşı x eksi 5. Erhan'ın 3 yıl sonraki yaşı 3 eklersek 37 eksi x olur. 3 yıl sonraki yaşının Nuri'nin 5 yıl önceki yaşı Erhan'ın 3 yıl sonraki yaşının 3 katı olduğuna göre Nuri bugün kaç yaşındadır diye soruyor. Nuri'nin yaşı sorulmuş. X eksi 5 eşittir. Ne yapar? 111 mi yapar? Eksi 3x. Bu tarafa alırsak 4x yapar. 5 bu tarafa geçirse artı 116 yapar. 4'e bölersek x burada ne yapar? 120 olsaydı 30 olurdu. Bir eksik o zaman 29 olur. X 29'du. Biz zaten Nuri'nin bugünkü yaşına x demiştik. Nuri bugün 29 yaşındadır. Evet, bu kısmını da bitirdik. Bu kısımda bir mola verelim ve daha sonra devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.